Eğer bir insan da gerçekten size bir şey diyorsa, sizinle ilgili bir şeyleri fark ettiyse illa onu patlayacak noktaya getirmemek lazım. Hani sen her seferinde evet pantolonunu çıkarıp işte eteğini elbiseni çıkarıp oraya koyuyor olabilirsin ama karşındaki de sürekli durup durup sana diyorsa ki ya şunları şuraya bırakma, şunları şuraya bırakma. Durup sorabilirsin. Ya sen bana sürekli böyle diyorsun da niye? Sen bana sürekli evin içinde hiçbir iş yapmadığımı, yattığımı söylüyorsun ama ben bakıyorum işte ne bileyim para kazanmak için çalışıyorum, mutfakta işlere yardım ediyorum, çocukla daha çok vakit geçiriyorum. Sen niye bana böyle diyorsun? Tutacak diyecek ki banyonun şeyini, lavabosunu çitilemediğin için çünkü sen onu çitilemiyorsun. Ben ona gıcık oluyorum diyecek mesela. Bir banyo çitilemekten yediğiniz etikete bakın mesela. Ama orada da bir etkiye açık olup ya Pınar böyle diyorsa niye diyor olabilir? Bir bakayım kendime. İşte Evşen böyle diyorsa niye diyor, diyor olabilir? Niye bu kadar benden şikayetçi oluyorlar? Belki kontrolcü karşınızdaki manipüle etmek için yapıyor. Belki kötü niyetli ya.